Merhabalar, hoş geldiniz. Rıfat Toqgöz ben. Biliyorsunuz kamuoyunda Kılıçdaroğlu'nun istifası oldukça gündemde. Ben de merak ettim. Eğer Sayın Kemal Kılıçdaroğlu istifa ederse ülkede neler olacak? Zira öyle bir hava yaratıldı ki sanki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu istifa ettiğinde Türkiye ayağındaki prangalardan kurtulacak ve adeta uçuşa geçecek. Hadi videoya geçelim. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu istifa ettiğinde Türkiye'de neler değişecek, neler düzelecek, neler olacak hep birlikte görelim dostlar. Sevgili seyirciler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi seçimden sonra eleştirilerin hedefi olan ve sürekli istifası istenen Kemal Kılıçdaroğlu nihayet istifa etti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra adeta ayağındaki prangalardan kurtulan Türkiye her alanda atılım yapmaya devam ediyor. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra Türkiye'de enflasyon nihayet tek hanelere düştü. Hükümet yetkililerinden yapılan açıklamaya göre önümüzdeki aylarda eksi enflasyon bile görebiliriz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra atılımlarına bir bir devam eden Türkiye, ekonomi alanında da şahlanmaya devam ediyor. Bildiğiniz gibi iki bin on üç yılında on üç bin dolara kadar çıkan kişi başı milli gelirimiz ne yazık ki son zamanlarda sekiz bin dolara kadar gerilemişti. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra ayağındaki prangalardan bir bir kurtulan Türkiye, ekonomi alanında da atılımlarına devam ediyor. Öyle ki Kılıçdaroğlu istifa ettikten bir ay sonra Türkiye'deki kişi başı milli gelir yirmi beş bin dolara çıktı. Can Atalay serbest bırakıldı ve mecliste yemin ederek görevine başladı. Uzun zamandır vatandaşların da şikayet konusu olan mülteci sorunu tamamen çözüldü. Avrupa Birliği'nin mültecileri ülkemizde tutması karşılığında verdiği rüşvet şey yani e, parayı hükümet iade ederek anlaşmadan tek taraflı olarak çekildi ve mültecilerin büyük bir kısmı vatanlarına geri döndü. Ve nihayet konut fiyatları normale döndü. Artık asgari ücretli yani sefalet ücretine çalışan ülkenin gerçek emekçileri de artık ev sahibi olabiliyor ve olabilecek. Taşeron sistemi tamamen yasaklandı. Artık devlette ve özel sektörde taşeron sistemi olmayacak. Kılıçdaroğlu'nun istifası yargıda da adeta reformların önünü açtı. Öyle ki artık elli tane sabıkası olan ertesi gün salıverilmeyecek. Yani elli tane sabıkası olup da suçu meslek haline getirmiş, toplumu yani masum, emekçi, namuslu ve dürüst insanların sırtından kene gibi, pire gibi geçinen insanlar yakalandıklarında mahkeme onları ıslah olacakları bir cezaya çarptırıyor ve ıslah olmadan dışarı salmıyor. Kadın cinayetleri son buldu. Demek isterdik ama maalesef hala <laughs> devam ediyor. Kaldı ki kadın, erkek, çocuk, hakim, işçi, üniversiteli ve benzeri sıfatları yakıştırmak ne kadar doğru? Eğer kaybedilen bir cansa, bu bir ağaç bile olsa üzülmemiz gerekmez mi?
İlla bir kategoriye sokmamız mı gerekiyor? İlla bir sıfata yaslayıp bu şekilde mi değerlendirmemiz gerekiyor? Bizce hayvanlar dahil dünyadaki bütün canlılara yapılan saldırılar ve kıyımlar aynı oranda cezalandırılmalıdır. Biz buna kısaca cana kıyanlar hak ettiği cezayı alıyor diyelim. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra tarım ve hayvancılıkta da atılım yapan Türkiye'de artık kırmızı et lüks olmaktan çıktı. Öyle ki et balık kurumu şubeleri bir bir kapanmaya başladı. Zira vatandaşlar artık mahallelerindeki ve köylerindeki kasaplardan etlerini temin edebiliyor. Et balık kurumlarının önünde saatlerce, günlerce, hatta aylarca sıra beklemelerine gerek kalmadı. Et sorunu çözüldü. Biz buna kısaca protein alımı lüks olmaktan çıktı diyelim. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra bir atılım da otomotiv endüstrisi ve sanayisinde geldi. Öyle ki dar gelirli halkımız artık doğan, serçe, kuğu, martı, kartal, ördek, kaz, kuğu ve kırlangıç gibi isimlerle anılan ve halk arasında yürüyen tabut olarak tabir edilen ve en genci kırk beş elli yaşında olan araçlara halkın talebi azaldı. Hatta yok oldu diyebiliriz. Alıcı ve satıcı bulamayınca piyasadan adeta çekildi. Artık sadece müzelerde insanlar bu kuş isimleriyle anılan araçları ziyaret edip görebiliyorlar. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra gelir düzeyi artan halk artık en düşük motor hacmi dört litre ve üzeri olan araçlara talep gösteriyor ve onları satın alıyor. Sevgili seyirciler, Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra sağlık alanında da bir atılım geldi. Zira artık hastanelerden randevu alınabiliyor. üç ay sonrasına diş randevu almanıza gerek kalmıyor. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra sağlık hizmeti vatandaşın en temel hakkıdır düsturunu şiar edinen hükümet yetkilileri genel sağlık sigortası, katkı payı ve benzeri uygulamalardan tamamen vazgeçti. Devlet hastanelerinde sunulan hizmet artık özel hastanelerin de üzerine çıktı. Özel sektör kan ağlıyor. Sigara ve alkole uygulanan fahiş zamlar son buldu. Artık vatandaşlar kaçak sigara içmiyor. Artık kendi tütünüyle sigara üretimi yapan Türkiye'de sigara fiyatları oldukça makul düzeye geldi. Öyle ki her köşe başında biten kaçak tütüncüler bir bir kapanıyor. Ayrıca içki içmek için artık kimyager olmamıza da gerek kalmadı. Zira alkollü içeceklere uygulanan fahiş Ö T V, K D V, V T V T T V, V D V D V hepsi bir bir kaldırıldı. Artık vatandaşlar kimyager olmaya gerek duymadan da içkilerini, alkollerini rahatlıkla satın alabiliyor. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra ayağındaki prangalardan kurtulmaya devam eden Türkiye nihayet Avrupa Birliği'ne girdi. Avrupa Birliği yetkilisinin yaptığı açıklamaya göre Türkiye Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra son fasılda kapatarak resmen Avrupa Birliği'nin kırk yedinci üyesi oldu. Daha önce Avrupa Birliği ile ilgili bir takım gelişmeler yaşanmış ve gündüz vakti havai fişekler atılmıştı.
Bu hatasından dönen hükümet bu kez havai fişekleri gece patlattı. Avrupa Birliği'ne girdiğimizi öğrenen halk sokaklarda büyük kutlamalar yaptı. Tarkan Avrupa Birliği şarkısı yazdı. Artık vize bekleme sorunu da tamamen ortadan kalktı. Kılıçdaroğlu'nun istifası sonrasında Avrupa Birliği'ne giren Türkiye'de Volkan Konak artık Avrupa'daki konserlerine gidebilecek, türkü çığırabilecek. Erkeklerin kafelere gittiğinde kız tavlamak için masaya koydukları iPhone, araba anahtarı artık lüks olmaktan çıktı. Çok sıradan oldu. Artık kimse böyle davranışlar sergilemiyor. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra artık iPhone telefonlar lüks olmaktan çıktı. Teknolojide de hamleler yapan Türkiye'de artık en pahalı iPhone seksen bin T L değil, sadece beş bin T L. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra Avrupa Birliği'ne resmen üye olan ve Euro cinsinden para kullanımına başlayan Türkiye'de artık iPhone almak gerçekten lüks değil. Bir örnek vermek gerekirse daha önceleri seksen bin T L'ye aldığımız iPhone on dört Pro Max artı Max artı Plus artık sadece bin dolar. Yani bizim paramız da, bence bunu hiç hesaplamayalım. <laughs> Geçmişi geçmişte bırakalım. Artık Avrupa Birliği üyesiyiz değil mi? Euromuz var. bin euroya iPhone'un en kral telefonunu alabiliyoruz. Niye geçmişe gidelim ki? Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra çarpık kentleşmeye adeta savaş açan hükümet yeni yaptırımlar ve yasalar çıkarmaya hazırlanıyor. Bisiklet yolu, otopark, belli bir metrekarede yeşil alan, fiber altyapı, sosyal alanlar ve benzeri konularda atılım yapmayan şehirlerin devlet desteği kesilecek. Vatandaşa doğrudan dokunan bu hizmetleri yapmayan belediye başkanları görevden alınacak. Atanamayan öğretmen, mühendis, tekniker, imam, mühendis, su ürünleri fakültesi mezunları ve benzeri alanlarda atamalar yapılarak ve bu alanda yetişmiş insanlar iş gücüne katılacak. Sevgili seyirciler, Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra eğitim alanında da atılımlar devam ediyor. Öyle ki Bayburt, Ardahan, Kütahya, Konya, Kastamonu, Bayburt üniversiteleri dünyada ilk beş yüze giren üniversitelerimiz oldu. Bu illerimizin üniversitelerinin de dünyada ilk beş yüze girmesiyle dünyada ilk beş yüze giren üniversite sayımız yüzün üzerine çıktı. Yetkililerden yapılan açıklamaya göre önümüzdeki yıllarda bu sayının daha da artması bekleniyor. Kılıçdaroğlu'nun istifası öncesinde yardım yapılan halk sayısıyla övünen hükümetler artık bu uygulamadan vazgeçiyor. Zira seçimden önce yapılan açıklamaya göre resmi rakamlarda dört milyon haneye düzenli olarak yardım yapıldığı belirtilmişti. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonraki seçim sürecinde liderler artık yardım yapılan yoksul sayısıyla övünmüyor. Bu defaki seçim propagandalarında devletten yardım alan vatandaş sayısının ilk etapta dört milyondan iki buçuk milyona, daha sonra bir milyona ve iki bin yetmiş üç yılına gelindiğinde bu sayının sadece yetmiş üç kişiye düşeceğini vaat ediyorlar. iki bin yetmiş üç yılına kadar yardım almaya devam edecek olan bu yetmiş üç kişinin kim olduğu hala merak konusu. Uzmanlar bu konuda henüz bir açıklama yapmadı. Kılıçdaroğlu'nun istifasından sonra artık kulaklıksız Real videosu izlemek yasaklandı. Modern adıyla Reels.
Reels ne amına koyayım lan? Real videosu işte. Tet! Amına koyayım.
Benim takımım dün
Şu, şu kulaklığı tak. Tamam mı? Reels mi, Reels mi, ne, ne bok izliyorsan şu amına kodum kulaklığını tak, ondan sonra izle. At penisi.
Eğer zorunlu olarak çalıştığım bir gün öfkeyle
Ben senin amına koyayım. bin dokuz yüz yetmişte çekilmiş filmler gibi amına koyayım. Adam geniş açıda caddenin başından başına yürüyene kadar yirmi sekiz tane farklı arabesk parça dinliyorduk.
Eskiden NASA
Aynı onun gibi anasını satayım. Bu ne lan? Bak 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 bak. Tüt! Fitness salonlarında beş yaşında çocuğun bile dinlemeyeceği, beş yüz lira para verip herkesin sanatçı olduğu orktan üretilmiş ve hiçbir halta yaramayan, ne bok olduğu belli olmayan, hiçbir kafiye, sadece elektronik tıngırtının üstüne saçmalayan, on yedi yaşında olmasına rağmen sanki hayatın bütün zorluklarını çekmiş gibi anıran, eşek gibi, inek gibi böğüren sözde şarkıcıların şarkıları çalınmayacak. Cimlerde cim müziği çalacak. Tım tınının tın tınının tınının. Zafer yoluna. Ya anladın mı sen? Anladın. Hadi. Gelecekte yapılan bir açıklamaya göre Kıbrıslı Cenk Hoca olarak tanınan Cenk Hoca ile Mücadele Bakanı olarak görev yapmaya başlayacak. Ayrıca Bilge Adam Reis olarak tanınan Ramazan Ünlü ya da Ünsüz okullarda rehber öğretmenlik görevini yapmaya başlayacak. BİM'den aldığı kablosuz beş liralık mikrofonla zaten sesi boğuk olan ve rampayı dördüncü viteste çıkan kamyon gibi sesi olan görevini küfürbaz Haydo'ya bırakacak. Ayrıca kevgire dönmüş kıçıyla başka ülkelerden buradaki insanlara ahkam kesen ve bize oranın güzellemesini yapan su aygırı da kamuoyunda hormonlu boğa olarak bilinen ve genellikle içerisine lor peyniri konularak yenilen bir ekmek ismiyle anılan bu şahıs artık insanlara hormonlu olduğunu itiraf edecek. Öyle bir hava yaratıldı ki yani bütün bu ülkedeki sorunların sebebi yani Hiroşima'ya atom bombası atılmasından tutun yani buzulların erimesine kadar. Ya arkadaş bütün her şeyin günah keçisi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu istifa ettikten sonra ülke uçacak. Öyle mi? Hadi gelin izleyelim bakalım. Sizin gözünüzden Türkiye böyle olacak diye umuyorsunuz. Ben de umarım öyle olur. Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu istifa eder. Ulan ne haliniz varsa görün der. Tamam mı? Adamın maaşı var, şeyi var yani. Çeker gider. Ondan sonra kalırsınız burada. Sen yine gidersin patatesi otuz liraya alırsın, tamam mı? yirmi beş liraya otuz liraya alırsın. Soğanı mevsiminde alırsın kırk liraya. Aa. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkürler.